Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Almanya'da askeri personel açığını kapatmak için yabancıların orduya alınması planını okurlarına duyuran Bild gazetesindeki uzman yorumlarına göre bu durum toplumsal iflasın ilanı anlamına geliyor. Avrupa'da iki bin yirmi ikide başlayan Ukrayna-Rusya savaşından sonra başlayan güvenlik krizi derinleşiyor. Bu kapsamda ordularını güçlendirmek isteyen Avrupa ülkeleri farklı projeler üzerinde duruyor. Bu planların en önemli parçası olan insan gücünden yoksun Avrupa'da bu durumda başlı başına bir kriz olarak ortaya çıkıyor. Avrupa ülkelerinde askere katılma sayıları yok denecek kadar az olunca ülkeler farklı yollara başvurmaya hazırlanıyor. Alman yayın organı Bild'in haberine göre Almanya ordudaki personel açığı nedeniyle vatandaşlığı olmayan yabancıları orduya kabul etmeyi planlıyor. Bu hazırlık ülkedeki tartışmaların başında geliyor. Çünkü bu durum hem uzmanlardan hem de Alman halkında endişeye neden oldu. Rusya'ya karşı her fırsatta hazır olduğunu belirten Almanya'da bu açıklamaların aksine Almanya Silahlı Kuvvetleri'nde, Bundeswehr, ciddi bir personel krizi yaşanıyor. yüz seksen bin erkek ve kadın hizmet verdiği Almanya ordusunda personel sayısının iki bin otuz bir'e kadar iki yüz üç bine çıkarılması hedefleniyor ancak yaşlanan nüfus nedeniyle yıllık yirmi bin asker açığı bile kapatılamıyor. İşte yabancıları askere alma planı da burada ortaya çıkıyor. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, yaptığı açıklamalarda bu konuya değindi. Vatandaş olmayan ikinci ve üçüncü kuşak askere alınabilir. Pistorius, verdiği röportajda personel açığı için harekete geçildiğini ve yabancıların Alman ordusuna alınması teklifini değerlendirdiklerini duyurdu. Savunma Bakanı Pistorius bu uygulamayı Avrupa'da uygulayan ilk ülkenin Almanya olmayacağını vurgulayarak, savaşa hazır olmalıyız, dedi. Detayları henüz tam olarak açıklanmayan plana göre Almanya'da yaşayan ancak vatandaşlığa sahip olmayan ikinci ve üçüncü kuşak göçmenlerin askere alınması planlanıyor. Ana muhalefetteki Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ile hükümet ortağı Hür Demokrat Parti'nin de teklife sıcak baktığı belirtiliyor. Bu konuda hükümet ve muhalefet istekli dururken uzmanlar endişelerini dile getiriyor. Almanya'nın organlarında günün en dikkat çeken haberleri bu konu hakkındaydı. Bild gazetesi bugün konuya ilişkin detaylı analizinde, çok az Alman askere gittiği için bu işi artık yabancıların yapması planlanıyor, ifadesini kullandı. Gazetede bu alandaki örnek olacak Avrupa ülkelerine yer verildi. Gazetenin haberine göre, Belçika askerlik çağındaki tüm A B vatandaşlarının orduya katılmasına izin veriyor.
Danimarka'da kendi dillerini konuşmaları şartıyla A B vatandaşlarını askere kabul ediyor. İrlanda ise ülkede beş yıldan fazla yaşamış olan üçüncü ülke vatandaşlarını bile ordusuna kabul ediyor. Gazetede uzmanların endişe belirten açıklamalarına da yer verildi. Almanya'nın ünlü askeri tarihçisi Sönke Neitzel Bild'e verdiği demeçte, Alman olmayan biri yabancı bir ülke için savaşır mı, sorusunu gündeme getirdi. Bundeswehr Üniversitesi'nden tarihçi Michael Wolffsohn ise personel sıkıntısının çok uzun yıllardır devam ettiğine dikkat çekerek, artık ülkelerini savunmak isteyen yeterli sayıda vatandaş yoksa bu toplumsal iflasın ilanıdır, dedi. Eski Savunma Bakanı Franz Josef Wung ise, boş kışlalar göz önüne alındığında teklifin değerlendirilebileceğini belirterek, askere alınacak kişiler yeterince uzun süre bizimle yaşayan ve Almanya ile güçlü bağları olan A B vatandaşları ise kesinlikle değerlendirebilir ifadelerini kullandı. Peki ülkedeki yabancılar duruma nasıl bakıyor? Planın hayata geçmesi durumunda bunun Almanya'da yaşayan Türkleri etkileyip etkilemeyeceği henüz bilinmiyor. Konu hakkında konuşan F D P'li vekiller, askere alınacak yabancıların Avrupa'dan seçilmesi gerektiğini vurguluyor. Alman Z D F kanalı ise söz konusu uygulamanın askere giden kişilerin Alman vatandaşlığı almasını kolaylaştıracağını yazdı. Bir diğer haberimizde ise Uluslararası Uzay İstasyonu'nda geçirdiği zaman boyunca Türkiye ile sık sık iletişim kuracak olan ilk astronotumuz Alper Gezeravcı uzaydan ilk görüşmesini Cumhurbaşkanı Erdoğan'la gerçekleştirdi. Başkan Erdoğan, Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki ilk Türk astronotumuz Alper Gezeravcı ile video konferans görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan, Gezeravcı'nın görev için Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bulunmasından kıvanç duyduklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gezeravcı'ya görevin hangi aşamasında olduğunu da sordu. Yolculuğun ilk anından itibaren yaşadıklarını anlatan Gezeravcı, burada deneyler yapıp sonuçları ülkemize getireceğim yanıtını verdi. Gezeravcı görüşmede, gayet iyiyim. Türk astronot ve bilim misyonunda görev almaktan mutluluk duyuyorum, dedi. Ülkemi temsil etmenin ve bayrağımızı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda taşımanın gururunu yaşıyorum, diyen Gezeravcı, kendimize olan özgüvenimizi ayağa kaldırmamıza ve pekiştirmemize imkan tanıdınız, bunun için size minnettarım Sayın Cumhurbaşkanım, şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gezeravcı'ya görevinin hangi aşamasında olduğunu sordu. Gezeravcı şu yanıtı verdi.
Öncelikle yer çekimsiz ortamda bulunmak çok farklı bir deneyim. sekiz ayı aşan süre eğitimin ardından, görevime planlı şekilde başladım. Türk astronot ve bilim misyonumuzun en önemli kısmını teşkil eden, bilimsel deneylerimizi hassas şartlarda istasyondaki yerlerine aktarmaktı. Deney düzeneklerimizi Dragon kapsülünden istasyon içerisindeki deney öncesi muhafaza konumlarına naklederek ilk adımı tamamladım. Bunun ardından da planlı takvim dahilinde deneylerimize başladım. Deneyleri tamamlayıp, ülkemize getirmek üzere kayıt altına alıyor olacağım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gezeravcı'ya uzay yolculuğunun nasıl geçtiğine yönelik bir soru yöneltti. Pilot olarak çıktığın irtifadan çok daha öteye geçtin, diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, eminim zorlu bir yolculuk tecrübesi yaşadın ifadesini kullandı. Gezeravcı, Erdoğan'a şu yanıtı verdi. Yolculuğun ilk kısmının amacı dünyanın yer çekimine maruz kaldığımız alt atmosfer bölümünü aşarak uzaya ulaşmaktı. Bu kısım yaklaşık on dakika sürdü. Yolculuğumuzun en riskli bölümü buydu. Ardından yaklaşık iki yüz kilometrelik yörüngede dünya çevresinde tur atarak hız ve irtifa ayarlamalarını gerçekleştirmeye başladık. Sonrasında istasyonun bulunduğu yörüngeye çıkıp kenetlenmeyi gerçekleştirdik. Erdoğan, Gezeravcı'ya uzaydaki ortamın vücudunu nasıl etkilediğini de sordu. Gezeravcı, vücudundaki belirgin değişiklikleri anlattı. Burada normalde tüm vücuduma dağılması gereken sıvılar, vücudumun üst kısımlarına birikiyor, diyen Gezeravcı, şu ana kadar bende hiçbir problem yok şeklinde konuştu.